Selamünaleyküm arkadaşlar. Dewo P E S kanalına hoş geldiniz. Harika bir video ile karşınızdayım. Dünya kolektif rekorlu hesabımıza yeni gelen yüz onluk İbrahimovic alacağız arkadaşlar. Yanlış duymadınız, İbrahimovic gelmiş. Bir de yüz on seviyesine kadar ulaşmakta arkadaşlar. Yani P E S tarihinde ilk diyebilirim. Çünkü daha önce yüz onluk oyuncu görmemiştik. Zlatan İbrahimovic'in e, bu kartı yüz on seviyesine kadar ulaşmakta. Yanında Ruud Gullit, Gennaro Gattuso var ön sayfada. Şöyle paketin içeriğine bakalım. E, Rui Costa da bulunmakta. Christian Abbiati, bir de Massimo Oddo arkadaşlar. Toplamda altı epik var ve iki yüz elli oyuncu arasından çıkartacağız. E, TikTok yayınında olduğum için yaklaşık bir yirmi top kadar top açtım ben arkadaşlar. E, bir şey alamadık tabii ki de. Ee, İnşallah güzel bir video olur. Erkenden İbrahimovic ile Gullit'i bulur. E, paketi bırakırız arkadaşlar. O düşüncedeyim, o, o kafadayım. Yani paketin en iyileri İbrahimovic ile Gullit açık ara hatta. E, ücretsiz bir açılım verdi. Ücretsiz açılımda da siz ne aldınız yorumlarda belirtin. E, videoda videoyu da şu andan itibaren like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Cansınız, seviliyorsunuz. Daha fazla uzatmadan oyun planına geçeceğim. Aktif Dünya Kolektif Rekoru üç bin üç yüz yirmi bir. İbrahimovic ile kaç olmakta arkadaşlar, inanın bilmiyorum. E, çünkü oyun daha yeni açıldı. E, e, e-futbol parası almakta sıkıntı yaşıyorduk. Şu anda giderildi o sıkıntı. Direkt onluyla, benim taktiğimle onluyla başlıyorum. Hadi bismillah. Bakayım, bir şey gelmedi bu arada. Parladı ama bir şey gelmedi. Standartları seçin. Şöyle şunu da seçelim. Bunları da buradan silelim ki arkadaşlar hani fazla vakit harcamayalım ya. Videomuz fazla uzun olmasın. Ee, bir onlu daha yapıştıracağız ama arkadaşlar onluyu Dewo stiliyle yapacağım. Bakalım. Benim kendi stilim var biliyorsunuz. Bu benim kendi stilim. Bastım onluyu, bakalım. İbrahimovic gelir mi? Sağ bek geldi. Odo sanırım galiba. Odo geldi. Tamam. İlk epimizi aldık. Şaka maka epik alamadık gene. Dalot gelmiş. Abi şaka mı bu? Kaç top tur açıyoruz ama yok. Vermiyor arkadaşlar, vermiyor. Ee, iki yüz on. Yaklaşık bir kırk top kadar bir top açılımı yapmışız arkadaşlar. kırk topta bir epik bile alamamışız. Değer mi bilmiyorum artık. Siz de yorumlara belirtin. Bir onu daha basalım. Belki iki tanesini birden alır çeker gideriz. Yok, gelmedi arkadaşlar, gelmedi. Gelmedi. yedi yüz My Club'ımız var. iki yüz top kalana kadar tekli gidelim bakalım. Ya daha erken alan var mı arkadaşlar bu oyuncular? Bir yorumlarda belirtin çünkü gene bizi batıracak bir top getirmiş Konami ya. Gene bizi batıracak bir top getirmişler ya.
Hadi gel artık. Hadi bari bir tane epik. Konami'cim bir tane bari, bir tane epik, bir tane istiyorum, bir tane. Yok abi ya, çok sıkıntılı paketler ya. Yani arkadaşlar tavsiye etmiyorum. Hani uzak durulması gereken bir paket. Gördüğünüz gibi e, beş bin My Club. Bu bastığımız yüzlükle beş bin My Club'da hiçbir oyuncu alamadık. Yani ne demek oluyor bu? Uzak durulması gereken bir paket oluyor. Arkadaşlar My Club çekmek istiyorum. Hemen My Club'ımızı çekip devam edelim. Evet arkadaşlar, My Club'ımızı çektik. E, My Club'ı çektikten sonra satın alımda bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakikadır bekliyorum My Club'ımızın hesaba yansımasını. E, yüksek ihtimalle de bu sıkıntı sizde de olmuştur. Zaten oyun geri bildirim gönderdi arkadaşlar. E, hemen oyunun bir geri bildirimine bakalım. Bir saattir e, bekliyorum yani. E-futbol parası yansıması hakkında bilgilendirme. E-futbol parası satın almanızın oyun hesabınıza yansıma, yansımamasının biraz zaman alabileceğini lütfen unutmayın diyor. Yani beklerseniz satın aldığınız e-futbol parası hesabınıza yansıyacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, My Club'ımız yattı. on iki bin dokuz yüz, on iki bin sekiz yüz My Club daha çektim ben. Toplamda e, on beş bin My Club'tır çekiyoruz. Hep çekiyoruz. Yani Konami lütfen. Hadi bastık onluğumuzu arkadaşlarım. T R'nin en iyi hesabına. Bu sefer Epic ver bari. Oğlum bu sefer de Epic vermedi. Bu nasıl bir oyun ya? Arkadaşlar yani bu nasıl bir oyun ben anlamadım ki. Vermiyor. Vermiyor. yüz doksan top kaldı arkadaşlar. yüz doksan top. altmış topta hiçbir şey alamadık. Buradan istediğim yani Gullit ile İbrahimovic. Hani bir Gullit alırsak bir de İbrahimovic alırsak tamamdır bizim için. Başka bir şey istemiyoruz. Hani bana kalırsa siz basmayın arkadaşlar. Hani İbrahimovic çıkartacağız ayağına, basmayın yani. Bana kalırsa. Yani bakın halen vermiyor. Ya halen vermiyor. Standartları seçip satalım bir. Başka bir taktik denememiz lazım. Bakalım inşallah verir. Başka bir taktik denememiz lazım. Devo'nun taktiklerine girmemiz lazım. Bir iptal, iki iptal. Buraya kadar izleyip like atan arkadaşlarım için şöyle onlumuzu yapıştıralım. yüz yetmiş top kalacak. Daha epik alamadık bu arada. Evet. Aa geldi geldi. Bir şey geldi. Gattuso geldi ya. Yapma be Konami ya. Gelen ilk epiğimiz Gattuso oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Gattuso'ya ihtiyaç yoktu zaten. Gelmiş oldu o da. Hayırlı olsun diyelim. Başka ne diyebiliriz ki? on bin My Club'ımız var. yüz yetmiş top vardı arkadaşlar. Bir onu daha yapıştırdık. Hadi be bra. Bir şey gelmedi bu sefer.
Yani arkadaşlar şu oyuna bir anlam veremedim. Gerçekten şu oyuna bir anlam veremedim yani. Vermiyor, vermiyor. Gerçekten vermiyor. yüz kırk top açtık şu ana kadar sanırım, değil mi? Yok. Yani seksen top civarı bir şey açtık. Bir onlu daha basalım. Haydi herkesin şansını istiyorum. Herkesin şansına. Gene alamadık. Abi çok hızlı açıyoruz ve çıkmıyor. Çok hızlı açıyoruz ve çıkmıyor. Ee, bir paketi kapatalım arkadaşlar. iki yüz elli toptan yüz elli top kaldı arkadaşlar. iki yüz elli toptan yüz elli top. Alamazsam çok üzülürüm. Haftaya e, Eden Hazard da gelecek. Onun için de My Club bırakmamız lazım. E, Prime Hazard olacak bu arada. Chelsea Hazard'ı bilginiz olsun. Bastık onlumuzu yüz kırk top kala. Hadi İbra be. Gullit'e benziyor lan. Gullit geldi. Tamam, çok güzel. on numara. İstediğim oyuncuyu aldım bir tanesini. Gullit'i aldık. E, sıra İbra'da arkadaşlar. İbra'yı istiyoruz. Şu an için e, İbra'yı alıp çıkma şeyi var. Kafası var bende. İbra'yı alıp çıkarsak çok mükemmel olur ya. Serbest bırak diyelim. Gullit'i takımımıza katalım. Hayırlı uğurlu olsun Gullit'imiz. Hadi İbra. Sana geliyorum Allah'ım. Açtık onlumuzu. İbra gel. Yapma be İbra. Yapma be İbra. Yapma be İbra. Gelmedi. Hadi be İbra. Üzme bizi. Bu kadar geç çık- çıkacağını bilsem yani belki de yatırmazdım. Bastık bir onlu daha. yüz yirmi top kalacak. Lütfen İbra be. Aga gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Arkadaşlar yani çok sıkıntılı. İnanılmaz sıkıntılı bir top. Ya aklınız varsa girmeyin bu topa. Dünya kolektif rekoru için girdik biz. Aklınız varsa girmeyin. Bastık onlumuzu. İbra. Hadi İbra. Oğlum İbra mı? Döner mi? Bu ne oğlum ya? Döner diye bekledim. İbra'ya benziyordu. Santrafor olduğu için dönmedi. Arkadaşlar dört bin sekiz yüz My Club'da kaldık şu anda. Yani çok sıkıntılı bir durumdayız. Halen yüz on top var. yüz top kala bastık onlumuzu. yüz ellinci topumuzu açmış olduk bu arada. Bilginiz olsun. Yok, gelmedi. Gelmedi, gelmedi. Gelmedi. üç bin dokuz yüz My Club'a düştük. Yani on beş bin My Club harcadık totalde. Ee, on beş bin My Club'a hiçbir şey alamayan bir Devo var şu an.
üç bin My Club kalacak. Arkadaşlar bastık onlumuzu. Hadi be Zlatan. Oğlum hiçbir şey atmıyor ya. Ya hiçbir şey atmıyor ya. Yemin ederim hiçbir şey atmıyor. üç bin My Club'a indik ya arkadaşlar. üç bin My Club'a. doksan top var da. Yani fazla da epik de vermiyor. Hani İbra'yı niye vermiyorsunuz ya? Fazla epik çıktığı da yok. Ya verin abi adamı. doksan top kalmış, halen dört epik var ya. Bastık onlumuzu. O S geldi. O S var mıydı orada? O S var mıydı? Pardon, dönebilir. Dönebilir, belli değil ne çıkacağı. Belliymiş ya oğlum. Rui Costa vardı. Bir tane O S daha vardı. Allah kahretmesin seni oyun gibi ya. Vallahi Allah kahretmesin seni oyun gibi. Ee, sorun yok. Costa'yı da aldık. Yani ne diyebilirim ki arkadaşlar? Sorun yok demekten başka <laughs> hiçbir şey yapacağımız yok. Ee, kadromuza geçelim. Kadromuza geçelim. Takım diyelim, oyun planı diyelim. Ee, alınma sırası diyelim. Aldığımız oyuncular şu ana kadar Gattuso, Gullit, bir de Rui, Rui Costa. Ee, kalanlar Odo, Abbiati, bir de Zlatan İbrahimovic. Devo'nun şansına yapıştırdım bir onlu. Hadi İbrahimovic. Geldi. Gelmiş olsun lütfen. Epik yandı arkadaşlar. Gelmiş olsun. O S geldi. İşaretleyecek. Artık İbra mı değil mi bilmiyorum arkadaşlar. İşaretleyecek. Lütfen İbrahimovic olsun. Lütfen. Sana geliyorum. Ya gel kafana tüküreyim ya. Ya kardeşim senin ben... Abi niye geliyorsun sen? Abi çıkmadı. Abbiati çıktı. Çok az My Club'ımız kaldı arkadaşlar. Çok az My Club'ımız kaldı. on beş bin My Club yatırmıştık. Yani bilmiyorum. Daha yetmiş top var arkadaşlar. Dile kolay. İki tekli, hatta üç tekli şansımız var. üç tekli açacağız. Yani üç tekli açacağız bakalım. Gitgide moralimiz düşüyor bu arada. Hani moral bozmak yok ama hani daha nereye kadar top açacağız bilmiyorum. Standartları seçin, serbest bırak diyelim. Hadi be İbra. Seversin sen bizi. Ha, daha ilk kartın tabii ki ama seversin bizi. Öyle söyleyeyim. Ateşleyelim biraz seni de. Alabilecek miyiz İbra'yı arkadaşlar? dokuz yüz otuz My Club'ımız var halen. Yapıştırdı kolumuzu. Kapattım gözlerimi. Kapattım gözlerimi, açmayacağım. Animasyon bitmesini bekleyeceğim.
Animasyon bitti galiba. Kalulu gelmiş. Kalulu gelmiş ve gelmedi arkadaşlar. Gelmedi. on beş bin My Club'a alamadık. Ee, ne demek oluyor bu? Tabii ki de Devo gene My Club alma sitesine gidiyor demek. Evet canlar, tekrardan My Club'ımızı çektik ama gene bir yarım saat kırk dakika kadar beklemek zorunda kaldım. Ee, yedi yüz çekecektim aslında. Bir düşündüm hani zaten yani bir kırk beş dakika kadar bekliyoruz. Ee, bu gidişle hani en az akşama kadar beklerdik My Club'ımızı. on iki bin sekiz yüz direkt çektim. Zaten e, haftaya Eden Hazard da geliyor. Prime Eden Hazard da almış olacağız. Ee, elli altı topumuz vardı. elli altı top içinden e, İbrahimovic bulmaya çalışıyorduk. Tekliyle devam edelim arkadaşlar. Ya abi on iki bin sekiz yüz My Club çektim ama. Tekliyle İbrahimovic aldık ya. Şaka gibi. Derken yani arkadaşlar ya de-, demek ki bir yüz My Club alsaymışız gene alırmışız İbrahimovic'i. Pakete bakalım arkadaşlar. Yanlış değilsem sadece Odo kaldı. Odo'yu da istemiyorum. elli beş top var daha çünkü. Odo'ya bence gerek yok. İstediklerimizi aldık. Gullit'te yüz yedi seviyeye kadar ulaşmakta zaten. Birazdan basımını da göstereceğim sizler için. Oyun planımıza geçelim. Dünya kolektif aktif rekoru şu anda üç bin iki yüz yirmi bir, şey üç bin üç yüz yirmi bir. Direkt, e, direkt adamı alalım şöyle, adam gibi adam. İbra Kadabra seviye antrenmanı diyelim. Oyunun en yükseği, oyunun babası. Baba yani bir baba şu an oyunda bir baba. Sadece e, normal güçlendirmeyle kolektifi uçurdu. üç bin üç yüz yirmi beş yaptı. Bir de güçlendirici basıyoruz. Var ya hani abi çok fenasal bir şey ya. Bir de golcü üçgüdüsü çıkıyormuş. Golcü üçgüdüsü geldi. Oğlum neler yapıyoruz. üç bin üç yüz yirmi yedi oldu kolektif. İbra yüz on. yüz onluk Zlatan İbrahimovic. Oğlum oha çok fena bir şey oldu arkadaşlar şu an. Bir de halen Gullit'i almamışız kadroya. yüz yedilik Gullit. Şöyle Gullit'imizi de alalım. Kimin yerine? Buffon'un yerine gelsin. yüz yedilik Gullit arkadaşlar. Az bir şey değil o da. Az tuz bir şey değil. Seviye antrenmanı diyelim. Otomatik seçim diyelim. Şöyle bir yükseltelim Gullit'imizi. Gullit'e de golcü içgüdüsü basmamız lazım arkadaşlar. Onu da kaçırmayalım. Hemen özel basımını göstereyim arkadaşlar. Ee, sizlere, siz de yapmak isterseniz. Savunmadan bir tane alıyorsunuz. Ee, top sürmeden bir tane alıyorsunuz arkadaşlar. Bitiriciliğe iki tane verdiğinizde Gullit golcü içgüdüsüyle yüz yedi seviyeye kadar ulaşmakta arkadaşlar. Hatta şöyle platinin yerine alayım, göstermiş olayım sizlere. seksen beş tane sözleşme şeyimiz var.
dört, sekiz, on iki, on altı, e, on altı. Yani dört tane oyuncuya daha e, ihtiyacım var arkadaşlar. dört tane daha oyuncuya ihtiyacım var. E, nereden alabiliriz dört taneyi? üç taneyi buradan alalım hemen. Ya bunlar silinecek oyuncu tabii ki de arkadaşlar. Bir şöyle bir iptal edelim. Neves çıktı bir de. He. Neves'in oyuncu ayrıntılarına bakalım. Çift vuruşu varsa satmayalım ya. Çift vuruşu varmış, satmayalım. Arkadaşlar satmayalım. Sıkıntı büyüyor gitgide. Bir tekli daha açalım. Zubimendi'nin de çift vuruşu vardır. Vardır. Potvail'lardan bir kadro kurayım sizlere ben ya. Yok, yokmuş arkadaşlar. Zubimendi'nin Potvail kartı çift vuruşlu değil. Serbest bırak diyelim. Ee, seksen beşti, seksen dokuz oldu. Yani son üç oyuncu arkadaşlar. Son üç oyuncu. Satılacak son üç oyuncu. Bakalım. Çayımızdan da bir yudum aldık. Parot geldi. Parot biliyorsunuz Fenerbahçe'nin gündemindeydi. Son maçında hat-trick yaptı ve Macaristan'ı yıktı arkadaşlar. Parot'u getirmişler Potvay'la. Ee, şimdi iki tane daha oyuncuya ihtiyacımız var arkadaşlarım. İki tane oyuncuya. İki tane daha oyuncuya ihtiyacımız var. Adaylı sözleşmemiz var mıdır? Yokmuş. İki tane daha oyuncu. Ya iki yüz MyClub daha harcayalım bence ya. Bir dünya kolektif rekoru için bence iki yüz MyClub bir şey değildir. Yani iki yüz MyClub tabii ki de bir şey değildir yani. Serbest bırak. Ee, seksen kaçtı ya en son? seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz. seksen dokuz, e, dört daha doksan üç. Bir dört daha aldık. doksan üçe dört eklersek doksan yedi oluyor sanırım. Yani şu anda kaç oyuncu almış olduk? üç almış olduk. Bu da dört. dört tane oyuncuyla sözleşme imzaladık. dört oyuncumuzu satalım. Totalde on iki bin MyClub'ımız halen duruyor arkadaşlar. on iki bin MyClub'ımız halen duruyor. Oyun planı diyelim. Oyun planı demeyelim hatta takımım diyelim. Oyuncular diyelim. Şöyle seçim. Zakarya'yı falan bunları satalım. Şimdi Gullit'imize e, golcü üçlüsü basacağız. Güçlendirici üretimi diyelim. Oha, fazla almışız lan. Neyse, fazla almışız. Fazla harcamışız. Golcü üçlüsünü bastık Gullit'e ve yüz yedi seviyeye kadar ulaşmakta arkadaşlar. E, takımım diyelim. Oyun planı diyelim. Aa, yükselmedi. Kolektif yükselmedi galiba. üç bin üç yüz yirmi yedide geri kaldı arkadaşlar.
Yani şu şekilde e, genel derece diyelim bir. Yani mesela e, Buffon'u alalım geriye. Bakın size göstereyim ben ne demek istediğimi. Yani Gullit'i tek almış olsaydık halen kolektifimiz eski kolektif gibi kalırdı. Ama İbrahimovic'i aldığımız için İbrahimovic sayesinde toplamda altı tane yükseldi kolektif gücümüz. Ya İbrahimovic sayesinde ya arkadaşlar bu olanlar. Aktif total dünya kolektif rekoru üç bin üç yüz yirmi yedi arkadaşlar. Ya hile gibi durmuyor mu ya? yüz onluk ne ya? Konami sen delirdin mi? Çıldırdın mı ya? Ya istatistikleri ama yüz onluk gibi durmuyor arkadaşlar. Hani idare eder istatistikleri var. Videomuz çok maliyetli oldu. Sizlerden ricam e, canlar like atıp abone olursanız mutlu edersiniz. Bir sonraki videomuz tabii ki de deneme videosu olacaktır. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.